Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu. İmtiyaz insanlar, yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz. Kardeşlerim, kardeşlerim. Kardeşlerim biraz sinirliyim ya, kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Şundan dolayı, şundan dolayı anlatacağım. Biraz yayın kısa olacak ama. Arkadaşlar bu takiyeciler var. Hayatta hiç sevmediğim insan tipi. Dünyada da en aşağılık insan tipleri arkadaşlar ikilikçilerdir. Yani takiyecilerdir. İnsanı hor görenlerdir. Irk varmış gibi ırk ayrımı yapanlar dünyanın en adi insanlardır. Nokta. Nokta. Şimdi bu takiyeciler, yani ikilikçiler. Arkadaşlar bunlar sözde Türkçe olarak gelip Türkçe olarak Türkçüyüz biz deyip aslında tükürükçü olanlardır. Tükürükçü olanlardır. Ya arkadaşlar değil mi? İşte hep bir maskenin arkasına sığınan tiplerdir bunlar. Tiplerdir. Neymiş efendim? Hep arkadaşlar bak ya İslam ya Hristiyan bak ya dinlere göre dürtüyü alıp o dürtüyü Türklükten üstün gören insanlardır bunlar işte. Ama gelip takiye yaparlar işte. Takiye yaparlar. Neymiş efendim? Biz Türkçüyüz. Ha, güzel efendim. Ya ama tarih gerçekler çıkıyor. Okunamayın. Taş yazılar okunuyor. Küniformlar okunuyor. Tabletler okunuyor. Kaya taşları, kaya yazıları hepsi okunuyor. Metinler okunuyor. Ama bunlar gerçekler çıkınca vay babam vay vay sıvıştay. Sıvıştay. Aynı zamanda hiciv yaparız. Hiciv yaparız bu kanı bozuklara, ırzı kırıklara. Kanı bozuk ırzı kırık derim arkadaşlar. Nasıl hoşut beğendi mi? Ulan Besili bunlar senin takımdan ha. Bunlar senin takımdan. Kanı bozuk bunlar. Kanı bozuk. Ben her zaman dedim. Türklük Turan. Aslı olandır. Bundan gerisi barbaradır lan. Bundan gerisi barbaradır. Lan kelimesi çok kullandım. Söylemiştim. Lan kelimesi demek kızmak demektir. Kızıl demektir ya. Ulan. Moğolistan'ın başkentidir. Ulan Batur. Kızılbaşlı yiğitlerin demektir. Kızılbaşlı yiğitlerin başkenti demektir. Kızarım. Kızarım. Ve bu insanlar anında postalarım ya. Asla. Dünyada hiç güvenilmeyecek insan tipleridir bu işte. Güvenilecek. Güvenemezsin arkadaşlar. 2 dakika satar. Çünkü takiyeci ya. Özünde yobazlık var. Soysuzluk var ya. Çöl ideolojisini almış. Almış bakın arkadaşlar. Çöl ideolojisini alan adam beyni de çöl olur lan. Beyni de çöl olur işte. Ama Türkçe olarak geleceksin. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Irzıgırık. Kana bozuk deriz biz. Nevşehirliyim lan, biz orada öyle söyleriz ya. Biz böyle söyleriz ya. Gelip gelip Türkçe yapacaksın ha. Ama özün çürük. Özün çürük gördük sonradan. Gördük sonradan. Şimdi arkadaşlar Bu tip insanları asla güvenmeyin. Her zaman söyledim. TAKİYECİLERE asla güvenmeyin. Asla asla yaklaşırlar sansar gibi. Sansar gibi, tilki gibi. Dedim ya, arkada başka fikirleri vardır. Başka düşünceleri vardır. İşte gerçeği görünce böyle sıvışta yaparlar. Sıvışta yaparlar. Neleri gördüm ya? Neleri gördük kardeşler ya? Kısaydı arkadaşlar bu yayın. Kısaydı. Bu kana bozuklara çek. Kana bozuklara çek. Sinirliyim. Murşit yani benim ya. Hikmet. Nasıldı? Nasıldı? Ya Hikmet diyor ki hep bu andavallardan diyor kıyamet gibi bir sürü var diyor. Ne bir sürü var. Hep takiyeci bunlar diyor. Çünkü diyor, özleri çürük diyor. Gördük sonradan. Yayın bu kadar arkadaşlar. Yayın bu kadardı. Birbirinizi sevin. Dedim, birbirinizi sayın. Türk Turan dünyamızda yaşayan herkes kardeştir, akrabadır. Bak unutmayın. Hepsi Türklüğün, Turan'ın, o ulu ağacın dalları budaklarıdır. Kimsenin de kimseden üstünlüğü yoktur arkadaşlar. Önemli olan insan olmaktır, vicdanlı olmaktır, liyakat geçer. Bundan gerisini de sıfır bilirim. Yolunuz merak, sorgulama, bilim yolu olsun. Ulu Önder atamızın gösterdiği gibi. Bundan gerisini sıfır bilirim yani. Sıfır bilirim. Ben buradan hepsine saygılarımı sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene saygılarımla.